Herkese bir dakika, sesim geliyor mu? <laughs> Sesim geliyor mu? Ses deneme 1 2. Ha, sesim geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox oynuyoruz. Tabii ki ben büyük ekranda oynuyorum. <laughs> Aa, böyle giriş yapmayacaktım ben. Tabii kanalın adı Garip Tilki olacaktı. Sonra değiştirdim. Herkese merhaba tilki sevenler. Bugün of, bu da olmadı. Nasıldı? Herkese merhaba tilki sevenler. Ben Garip Tilki kanalından Efe Anıl. Böyleydi. Lan. Roblox oynuyoruz. Ben şunu bir dur. Açılmadı be. What the? Diyorduk. Çekiyor mu? Evet, çekiyor. Arkadaşlar geldim. Bugün şey oynuyoruz. Oyunumuzun adı neydi lan? Adını unuttum. Jailbreak. <laughs> Gelirse tabii. Görüntü. Siyah ekran oldu. Arkadaşlar kamera bozulmasaydı kamerayla çekecektim de. Kamera nedense benim yüzümü ne diyebilirim kötü gösteriyor. Rumuma üzüldüm. Heh, geldim sonunda. Prisoner'ımı ilk önce şey olarak devam etmek istiyorum. Yani prisoner olarak başlayacağım. Tabii şey yaparsa. Hadi. Manyak psikopat. Polis mi olayım lan? Prisoner. Confirm. Dolu mu ya? Polis. What the? Abi oyunda sorun çıktı valla. Abi. Bunun yüzünden mi? Ha tamam, başladım. Koçtu oyunu ben. Lan. Hı? Lan.
Arkadaşlar öküz kadar giriş yapmış. Neyse. Kahvaltı zamanıymış. Hayda. Aa, polis oldum. <laughs> Hay. Ben bu düzlerine kadar geleceğim arkadaşlar. Bye. Geldim mi arkadaşlar? Düzeldi. Şimdi ben buradan çıkayım bir. Anam. Polis. Abi bunlar onlar nereden almış? Ha, galiba bunlar kardeş. Ya bir dur lan. Polis geliyor. Yumrukla yumrukla koş. Koş lan, biz de geliyoruz. Lan lan. Koş. Yumrukla lan. Ya çekil ya. Beceremiyor hiçbir şey. Hadi hadi. Pardon. Anam. Abi ben direkt niye kaçmaya başladım ki? Ah, koş. Vur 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 lan, vur vur manyak, vur vur. Manyak psikopat. Aa lan. Hayda. Hadi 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 hadi. Ay bak adamlar hack galiba. Geçiyor işinden rahatça. Biz anca bunu öküz kadar yumruklayak değil mi? Görüşürüz. Woohoo! Woohoo! Oturacak şimdi ya. Al işte. Beni bekleyin lan manyaklar. Aa, kaçak kaçak direkt kaçak. Hui. Dedim. Ya. Şurada araba vardı değil mi lan? Evet varmış. Bekle lan beni manyak. Aa, arabayı kaldırmışlar. Motorlar gelmiş galiba arkadaşlar. Öyle duydum. Motorcycles yazıyordu zaten. Kaç dakika oldu? Bayağı olmuştu. Kesin bitti var ya.
Oha, 6 dakika. Hadi biraz gezelim. Sonra bu bitince ben yeni şeyini çıkartacağım. Yani yeni videosunu çekeceğim. Kaçtım lan. Kaç dakika oldu göster. Nerede nerede nerede? Abi dur. Lan göster. 6 dakika 33 saniye falan öyle bir şey. Koş lan. Ben bir ara üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Yani bu oyunda çok gizli bir yer var. Yani gizli de olmayabilir ama. Lan. Abi bu da mı benim başıma gelecekti? Bu ne? Bu ne? Evet. Ben bunu aç. Zaten çalışıyor ya. Manyak psikopat. Ben bir kere tıkladım. What the? Lan. Burası değil arkadaşlar. Köprü altı bir yer. Nasıl bir yerdi lan o? Bari burada araba vardı onu. What the? Nasıl araba olmaz lan? 7 dakika. Hatta 8 dakika oluyor. Tamam abicim, yap sen değişikliği. Sen beni zorlayacaksın belli. Neyse arkadaşlar. Ben devam edeyim. Ya hiç kimse yok mu lan? Eskiden buralardan aradan insan geçerdi yani. Benim gibiler de olsun. Neyse kaçtım. Arkadaşlar 9. dakikaya gelince ben kapatacağım. Yeni video çekeceğim. Bu da Roblox'la alakalı olacak. Yani bunun devamını çekmeyeceğim ama. Son çekerim ya. Tabii kaldığım yerden olmayacak. <laughs> O sefer de polis olarak devam edeceğiz. Aha, arkadaşlar size dediğim yer burasıydı galiba. Yok ya. Vese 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 koş. Arası arası koş koş koş. Yani köprü altı diye hatırlıyorum. Öyle. Bir dakika şunu açacağım, merak ettim. İnşallah polis çıkmaz lan.
Open the door. Çevir bakalım. Hadi lan. Benim kaç TL'm var baksana. Manyak ya. Öf, bana ne ya. Kaç dakika olmuş? Aa, bugünlük bu kadar yeter. Herkese bay bay. Arkadaşlar bay bay.